Merhabalar. Bugün sizlere oynaması çok basit ve çok az materyal ve ön bilgi gerektiren bir F R P'den bahsedeceğim. Bunu arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde bir akşam oynayabilirsiniz. Bir partide, parti sonrası after party'de oynayabilirsiniz. Gerçekten sadece bu etkinlik için bir araya gelip üç saatten beş, on ya da birden fazla session'a kadar sürecek kadar süreyle oynayabilirsiniz. Tabi bunların hepsi size kalmış. Gereken şeyler sadece on tane mum ve on tane altılık normal tavla zarı. F R P zarı değil, tavla zarı. Bunlarla nasıl oynanıyor? Çok basit. Kuralları açıklamaya yazacağım. Orada bir tane, sadece iki tane A dörtten oluşan, A dört sayfasından oluşan tüm kuralların olduğu, e, bir dosya yükleyeceğim. Orayı okuduktan sonra tek yapmanız gereken tek ön hazırlık, küçük paragraf bir setting'den bahsetmek. Ben size dünyadaki bazı şeylerden bahsedeceğim ama bu bahsettiğim şeylerin hepsinin çok belirsiz kaldığını fark edeceksiniz. İşte o belirsiz kalan şeyler diğer oyuncularla birlikte ve hikaye anlatıcıyla birlikte belirleniyor bu oyunda. Bu oyunun en güzel yanı diğer oyuncuların da hikaye anlatımına dahil olmaları. Sadece bir karakteri değil, aynı zamanda dünyayı da anlatmaları ve sadece anlatmakla kalmayıp dünyaya da bir şeyler katmaları. Nasıl peki bu? Ten Candles bir çeşit postapokaliptik diyebileceğimiz trajik korku oyunu. Oyunun sonunda oyuncuların karakterlerinin hepsi ölecek. Bunu oyuncular da biliyor. Yani hayatlarının son anında son tutunuşları oynayacaklar karakterler. Peki dünya nasıl bir şey? Anlatayım. Dediğim gibi hepsi değiştirilebilir aşağı yukarı. Ee, ve hepsi size kalmış ama bu dünya karanlık bir dünya. Nasıl karanlık? Güneş batıyor ve bir daha doğmuyor. Ya da güneşin önüne bir şey geçiyor ve güneş ortadan kalkıyor. Dünyada hiç ışık bulunmuyor. Tek ışık insanların yapay ışıkları veya ateş. Ve karanlıkta bir şeyler var. Onlar, tırnak içerisinde onlar denen bir şeyler. Ve onların sadece bir zayıflığı var. Bu zayıflıkları da ışık. Tabi dünyada ışık kalmıyor ve onlar denilen şeyler insanları avlıyorlar ya da öldürüyorlar ya da başka bir şey yapıyorlar. Dünyada bildiğimiz tek şey bu. Ten Candles'ın tüm settingini size anlattım. Peki nasıl olacak ya? Bu kadar az bilgiyle nasıl oynayacağız derseniz şöyle bir şey var. Bu oyun bir çeşit ritüelleri, bir çeşit adetleri var. on tane mum yakılıyor ve bu on mumun her biri söndüğünde, ki sön-, neden sönüyor, nasıl sönüyor onları kurallarda bulabilirsiniz. Her biri söndüğünde Sahne bitiyor ve bu sahne bittikten sonra da herkes bu dünya ile ilgili bir gerçeklik söylüyor. Nasıl bir gerçeklik? Mesela şu gerçek ki dünya karanlık. Ve diğer herkes bir gerçeklik söylüyor. Bu gerçeklik her şey olabilir. Sadece bir şey olamaz. O da onlara, onlara bir zayıflık katmak olamaz. Onun dışında her şey olabilir. Güneşin neden karardığıyla alakalı bir şey olabilir. Aklınıza ne geliyorsa. Güneş neden karardı? Karardı. Uzaylılar güneşi kapattı bir şekilde. Ee, bir deney güneşin kararmasına neden oldu. Şeytanlar dünyaya geldi ve dünyanın sonu bütün kitaplarda, kutsal kitaplarda yazdığı gibi gerçekleşiyor ve iblisler bizi avlıyor gibi her şey olabilir. Ee, onların ne olduğu yine her şey olabilir. Onlar kimler? Şu olabilir. Onlar aslında bizim ölmüşlerimiz ve bizi yanlarına istedikleri için tekrar geri geldiler. Onlar aslında bir çeşit kötü giden deney ve sonucunda insanları avlayıp kendilerine benzetiyorlar. Bir nevi zombi. Her şey olabilir. Aklınıza ne geliyorsa. Ee, bunun gibi güzellikler olduğu için bu oyunu farklı yapan çok şey var. Ee, dediğim gibi ritüelleri var. Mum sönüyor ve mum söndükten sonra herkes her ağızdan bir şeyler söylüyor. O yüzden e, mümkün olduğunca oynadığınız yere dikkat edin. Garip bakışlarla karşılaşabilirsiniz ki zaten bu oyun sadece mum ışığında, kapalı bir odada mümkünse bir dikkat dağıtıcı bir şey olmadan oynanıyor en iyi. Mesela birkaç daha örnek vereyim. Sadece bu karanlığa veya başka bir şeye bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Başka şeyler de olabilir. Mesela bir kitapta, oyunun kural kitabında bahsettiği bir şey var. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda kimyasal silahlar atıldı ve bir şey güneşi kararttı. Ardından da geceleri sesler duyuyoruz siperlerin ilerisinde. Bu mesela olabilir. Onun dışında ne olabilir? Bombalar atıldığında mantar bulutları güneşi kapattı ve sığınaklara son anda gelebildik. Ancak üzerinden yıllar geçmemesine rağmen tüm elimizdeki kaynaklar tükendi. Ve yapabileceğimiz tek şey kapıyı açıp dışarı çıkmak. Deyip oyuncularla bir sürece girebiliyorsunuz ve oyunun sonunda, o oturumun sonunda genelde tüm oyuncuların karakterleri son anlarını yaşıyorlar ve ölüyorlar. Ten Candles'tan bu kadar. Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız dediğim gibi çok az şey gerekiyor ve mutlaka aşağıdaki kurallar kısmını, yani sadece iki tane sayfa, bu kuralları okuyun ve e, her kurala da bağlı kalmak zorunda olmadığınızı, bazı kuralları çıkarıp yeni kural ekleyebildiğinizi unutmayın. Ki zaten çoğu F R P böyledir. Hiçbir kural yoktur. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.